Erzurum dağlarında kara gidelim.
Ayvadan usandığında nara gidelim.
Gurbet elleri de bize yar mı olacak?
Gönül eğlenecek yere gidelim.
Oy, oy. Gönül eğlenecek yare gidelim, yare gidelim. Oy beni, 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 ozanım beni. Çıkayım dağlara da kurt yesin beni.
Satarım ben ceketimi, oy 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 oy.
Alırım seni, hele dadaş hoş musan?
Dolu musan, boş musan, ayakların yanmadı, yoksa sen sarhoş musan? Hele dadaş boş musan, dolu musan, boş musan, ayakların yanmadı, yoksa sen sarhoş musan? Bu derenin buzunu kıramadım buzunu, aldım dadaş kızını, çekemedim nazını. Aldım dadaş kızını, çekemedim nazını. Hele dadaş boş musan, dolu musan, boş musan, ayakların yanması, yoksa sen serhoş musan? Hele dadaş boş musan, dolu musan, boş musan, ayakların yanması, yoksa sen serhoş musan?
Vallahi ayakta alkışladım.
Vallahi Ozan'ım, Ozan'ım yaş kaç?
Şimdi sevgili seyirciler, hani bizim Erzurum'da böyle büyükler bir oyun oynarsa, bu toprak benim başıma, başımıza kar yağar, taş düşer.
Ozan'ım beni utandırdı vallahi.
Şimdi yaş ne kadar ilerlese Cevdet Bey, gönül kocalmıyor.
Gönül hep genç.
Şimdi şu anda 18 yaşında gibi ama ayaklardan, seyircilerden belli oluyor yani ihtiyarlığım ama gönlüm 18 yaşında, beni bağışlasınlar derlerken
Ayakların yan batırdı vallahi.
Nene duymasın bunları, nene duymasın. Başımıza taş yağacak vallahi.
en önce zaten nenedir.
Nene mi diyor sana?
Hani şimdi der ki şimdi orada çıktın ekranda oynadın ya. Demez miler bu adam 60 yaşına gidiyor. Hem hacı hem ozan hani hem de oynuyor.
Hem de oynuyor.
Halbuki hepsinin ayrı ayrı yeri var. Yani hepsini yapacaksın. Kültürümüz olmasa dinimizi yaşayamayız.
Sevgili Cevdet Bey, geçen gün yine bir televizyon bağlantısında hocamla beraberiz. Erzurum Karabekir Belediye Başkanı bağlandı.
Hemen Ozan'ım nasıl seni yıktım? Gençliklerinde güreş yapmışlar.
Ozan yıkmış.
Ozan iri yarı pehlivan olan bir ağabeyimi, belediye başkanımızı ayağa kaymış, çamura düşmüş, bu da üstüne binmiş.
Şimdi belki bizi izliyordur Erzurum.
Ama bir dakika. Ondan sonra Sayın Başkanım ne dedi biliyor musun? Dedi ki beni yendin ama sen de yenemediğin bir yengem var dedi. Yengemi gördün mü korkuyorsun dedi.
Ben fazla oturmayayım orada, Ozan'dan korkmaya başladım.
Şimdi
<laughs>